İskelet bir canlının vücudunu korumak için doğanın o canlıya verdiği son derece sağlam bir çatıdır. Organları yer çekiminden ve dış darbelerden korur. Ayrıca vücudun uyumlu bir şekilde hareket etmesini sağlar. Bu özellikleriyle iskeletin üç ana fonksiyonunu destek vermek, korumak ve kasların da yardımıyla hareket etmek olarak özetleyebiliriz. Bu deniz anası gibi basit yapılı canlılarda iskelet yoktur. Doğanın hayvanları korumak için geliştirdiği bir iskelet şekli de bazı hayvanların dışında gelişen dış iskelettir. Buna kabuk da diyebiliriz. İnsan iskeleti irili ufaklı yaklaşık 206 kemikten oluşmuştur. Her 20 kişiden birinde kaburga kemiği sayısı 12 değil 13 çifttir. Eğer iskeletimiz olmasaydı ayakta duracak bir destekten bile mahrum olurduk. İskeletin önemli işlevlerinden biri de iç organlarımızı dış etkenlere karşı korumaktır. Kafatası beynimizi korur. Göğüs kafesi, kalp, akciğerler ve o bölgede kalan diğer organlarımızı korur. Ama en ilginç koruma son derece hassas olan omuriliğimizin korunmasıdır. Beyinden başlayarak vücudumuzun bütün bölgelerine ulaşan sinir sistemimiz bu korumanın altındadır. İskeletimizin işlevlerinden biri de depo görevi görmesidir. Alyuvarların ve bazı akyuvarların yapımıyla kan hücrelerinin oluşmasında ve vücut için gerekli bazı minerallerin depolanmasında iskeletimizi oluşturan kemiklerin olmazsa olmaz rolleri vardır. Gelin kemiği biraz daha yakından inceleyelim. Kemiğin içinin büyük kısmı ilik dediğimiz yumuşak yağlı bir maddeden oluşmuştur. Kemiklerin ortasındaki bu sarı ilik yağ depolar ve alyuvarların yapım yeridir. Kırmızı ilik ise bazı kemiklerin baş ve boyun kısmında bulunur ve görevleri vücudu kan hücreleriyle beslemektir. İskeletimizde üç çeşit kemik vardır. Kol ve bacak kemikleri uzun kemiklerdir. Kısa kemiklere el ve ayaktaki kemikleri örnek gösterebiliriz. Yassı kemikler kafatası ve kaburga kemikleridir. Baş iskeleti birbirine kaynamış 8 kafatası kemiği ve 14 yüz kemiğinden oluşur. Bu kemiklerden sadece çene kemiği hareketlidir.
Omuz kemikleri, omurga, göğüs kemiği, kaburgalar ve kalça kemikleri gövde iskeletini oluşturur. Normal olarak 12 çift kaburga kemiği vardır. Kaburga kemikleri iç organlarımızı korur ve solunuma yardımcı olur. Kafatası omurganın üzerine oturmuştur. Omurga, omur denilen 33 adet yuvarlak kemikten oluşmuş bir kolondur. Bu sağlam ve hareketli kolonun içinde omurilik sıvısı bulunur ve omuriliği korur. Bu kemikler de birbirlerine bağ dokularla bağlanmıştır. Kollarda pazu kemiği, dirsek, ön kol, 8 bilek, 5 tarak, 14 parmak kemiği vardır. Kısa ve küt uçlu parmak kemikleri ince ve hassas işler yapabilecek bir yapıdadır. Genellikle yumuşak ve ustalık isteyen hareketler yapılması sırasında birçok kemik bir arada çalışır. Bacaklarda bir uyluk, bir diz kapağı, bir kaval, bir baldır, 7 bilek, 5 tarak ve 14 parmak kemiği vardır. Topuk kemiği geriye doğru uzar ve vücudumuzu dengede tutmaya yarar. Taban kemiği kemer biçimindedir ve vücut ağırlığına destek verir. Bazıları bir tondan fazla yüke dayanan kemiklerimiz aslında canlı ve oldukça karmaşık bir yapıya sahiptirler. Canlı olmasalar zamanla büyümeleri de düşünülemezdi. Bu bir bebek eli. 3 yaşında bir çocuk eli. 5 yaşında bir çocuk eli. 10 yaşında, 13 yaşında ve bir yetişkin eli. Sağlığımızla ilgili her konuda olduğu gibi kemik sağlığında da beslenmenin ve özellikle kalsiyumlu besinlerin, A ve D vitaminlerinin kemiklerin güçlenmesinde çok büyük rolü vardır. Doğru yapılmış egzersizler kemikleri güçlendirir. Hareketsizlik halinde ise kemik dokusunun sertliği ve direnci giderek azalır. Birçok kemikten oluşan bu çatı elbette kendi kendine hareket edemez. Hareketi kemiklere bağlı olan kasların kasılması ve açılması sağlar. Hareket sadece kemiklerin birleştiği eklem noktalarında olur.
Oynar eklemler de denilen hareketli eklemler, dizde, dirsekte, çenedeki eklemlerdir ve hareketleri bir menteşeninkine benzer. El ve ayak bileklerindeki eklemlerin hareketi ise kayma şeklindedir. Oynamaz eklemler kemiklerin birbirine testere dişi gibi girmiş olduğu kafatasındaki eklemlerdir. Bu yarı oynar eklemler omurlar arasındaki eklemlerdir. Eklemler kasların kasılması sonucu kemikleri hareket ettirirler. Eklemlerde en sık rastlanılan hastalık romatizmadır. Eklemleri çarpma, burkulma, ezilme gibi etkilerden korumak gerekir. Aksi takdirde eklemlerin etrafındaki bağlar sakatlanabilir ve eklemlerde şişmeye neden olabilir. Bazı hallerde bu bir iç kanamanın nedeni olabileceği gibi en ileri hallerde ise eklem tamamen başıboş kalmıştır ve durum bir alçıyı gerektirir. Kaslar kas teli denilen liflerden oluşmuştur. Vücudu hareket ettirmenin yanında kanı vücutta dolaştırır. Besinleri sindirim sistemimize, havayı ciğerlerimize gönderir, dışkıları vücudun dışına atar. Bunları yaparken vücudumuzu canlı tutan ısıyı da üretir. Vücudumuzda iki tip kas vardır. Düz kaslar iç organlarımızdaki istenç dışı hareketleri düzenler. Mide, bağırsak, boşaltım organlarımızdaki kaslar bunlardandır. Çizgili kaslar iskeletimizi hareket ettirir ve beynimizin kontrolünde istemli hareketlerimizi sağlar. Kalp kası bir çizgili kas olmasına karşın istenç dışı çalışan ve yorulmak bilmeyen bir kastır. Bu özellikleri nedeniyle bu kası ayrı bir grupta sayanlar da vardır. Burada bu üç kas tipini görüyoruz. Düz kas, kalp kası ve çizgili kas. Kaslar ya beyinden ya da omurilikte bulunan sinirlerden gelen uyarılar sonucu kasılırlar. Uyarının kas dokumuzun liflerinde yarattığı kimyasal enerji kasların kasılmasına neden olur. Ne kadar çok kas kasılırsa hareket de o kadar güçlü olur. Çizgili kaslar doğrudan sinir uçlarına bağlı oldukları için son derece hızlı hareket yeteneğine sahiptirler. Bu hayvan kanadını saniyede 80 defa çırpar.
Gözümüzü kırpmamız bir saniyenin onda birinde olur. Vücudumuzun esneklik kazanması ve kaslarımızın güçlenmesi kasları geren ve büken egzersizlere bağlıdır. Kaslar için gerekli olan enerjiyi beslenmemiz yoluyla aldığımız ve kaslar gıda ve enerji depomuz olduğu için kasların sağlıklı ve güçlü olması dengeli beslenmemize bağlıdır.